Ay tatlım, ay sen resmen dondun ama iyi misin? Ay bak aklım sende kaldı.
He Muhtar, dondun ya, sen gidiver istersen.
Yok lan, iyiyim ben iyiyim. Sen git lan. Serin serin iyi geldi. İyi oldu.
Alışıktır o şoklanmaya. Değil mi lan Niyazi?
He he Nurten, alışıkım.
Ee, o zaman bir şeyler çalsam biz de söylesek, içimiz ısınsa.
E, çalam, çalam da ne çalam?
Ay sen çok söyledin. Biraz da Ayten söyleyiversin. Değil mi Ayten? Ayten'in sesi çok güzeldir ha?
Aba, utandırıyorsun ya beni.
Aa. Kız ne utanıyorsun? Hadi benim en sevdiğim türküyü söyleyiver.
Cemal'ım.
Ne?
Türkü.
Türkü.
Şen olasın ürgüp, dumanın tütmez. Şen olasın ürgüp, dumanın tütmez. Kıratına cemi konağı tutmaz. Kıratına cemi konağı tutmaz. Oğlun da pek küçük, yerini tutmaz. Oğlun da pek küçük, yerini tutmaz. Cemalım, Cemalım, aslan Cemalım. Alganlar içinde kaldın Cemalım. Cemalım, Cemalım, algın Cemalım. Alganlar içinde kaldın Cemalım.
Ne güzel bir ses. Ne güzel söylüyorsunuz. Merhaba herkese.
Do, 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 doktor bey, diş tara taramasına mı geldiniz?
<laughs> Ben asla eve iş getirmem. Ee, biliyorsunuz benim çadır burada. Katılabilir miyim?
Buyurun, buyurun.
Aa, bu arada biz hala tanışmadık. Değil mi?
Yok.
Ben Kaan.
Gül.
Memnun oldum.
Nurten.
Kaan.
Ayten.
Kaan.
Gamran.
Kaan.
Nihal.
Kaan.
Sude.
Kaan. Memnun oldum.
O ne ya? Kız çocuğu doğdu galiba.
Siz buralardan değilsiniz galiba.
Yok. İstanbul'dayım.
Ya. Niye geldiniz ki buralara?
Kaçmak istedim. İstanbul'dan. Bazı insanlardan.
Ee, zordur İstanbul'un insanları.
Ablacığım, kalkalım mı biz?
Hı? Tabii tabii.
Erken kalkacağım, yarın işbaşı yapacağım.
Ne iş başı bakalım?
Ha, Gül bizim işlerin başına geçiverdi. Artık bizimle çalışacak.
Ya işlerin başına geçti deme. Cemal'e çıraklık yapacağım.
Ya.
Hadi abla. Sude.
İyi, ben sizi bırakayım o zaman.
E, o zaman e, bizi de bırakıver. Madem öyle. Ama hadi.
Hadi hadi kalkın.
Bırakın bırakın.
Hadi.
Lan Cemal, mıhtarı unuttuk lan. Al şu sazı. Mıhtar. Geliver gari, geliver.
Dur. Hadi, hadi.
Gel gari, gel.
Dur. Ha. Ha.
Dur lan dur, düşeceksin.
Al, al, al hadi. Al. Ne var?
Ver sazı bana.
Buna bir şeyler oldu.
Ver sazı bana.
İyi geceler.
Aman ha, dikkat edin kafanıza.
Bu ne biçim kapı ya?
Bir şikayet etme Sude her şey için ama ya.
Muğla'nın yöresel kapısı bu.
Aa, ay uyuyakalmış burada, kıyamam.
Vallahi ben de uyuyacağım. Gözümden uyku akıyor ve sizin garipliğinizi daha fazla çekemeyeceğim artık. Hadi iyi geceler.
Dur Sude'cim yatırayım ben seni.
İyi geceler.
Gel.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Babaanne. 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 Uyuyakalmışsın burada. Dur yavaş. Gel seni yatırayım odana.
Geldiniz mi kızım?
Geldik geldik.
Ee, içim geçivermiş. Aman aman.
Ne gülüyorsun lan?
Lan Niyazi iyice kışı getiriverdin ha.
Anacıkını satayım. Dondum lan dondum. Yiğitliğe çömük sürmeyeceğim diye tir tir titreyiverdim bütün gece.
Bu Nihal sende iyice bir kalıcı hasar bırakmasa bari ha?
Ya lan onunla ilgisi yok.
E ne, neyle ilgisi var ya? Bütün gece kalk kalk diyoruz orada durup duruyorsun. He? Durup durun orada. Çakıldın kaldın resmen. Değil, Nurten de orada.
Ya arkadaş benim Nurten'le hukukum biteli dört yıl olup duru.
Dört yıl iyi zaman. O zaman sana birazcık ıhlamur koyalım. İçin, başın, ayağın ısınıversin. Heh.
Gatıver kardeşim benim, gatıver. Beni bak lan.
Eh.
Bu gül sene yanmaya başladı ha, haberin olsun. Sonra dimedi dime.
Ya aslına bakarsan bana da biraz öyle geliyor.
Ha.
Yani ne bileyim lan işte.
Ha, dimedi dime.
<laughs> Demedi demem demem. <laughs>
Oy. Ah.
Ay Allah. Ne düşünüyorsun?
Hiç.
Ya. Ben de Cemal'i düşünüyorsun sandım.
Ya abla ne alaka şimdi ya?
Ben bilmem tatlım. Ama bu Cemal var ya, sana vurulmuş.
Ya yok be abla. Dedim ya sana. Başka bir kızı seviyormuş.
Başka bir kızı sevmese sen tamam diyeceksin yani.
Ya hayır saçmalama abla.
Kızım bana mı anlatıyorsun? Onun sana bakışlarını gördüm ben, kaçar mı? Senin de ona bakışlarını. Hatta o garip köylü kızının Cemal'e ilgisi yüzünden senin kıskanan bakışlarını.
Abla.
Ne var? Kaan geldikten sonra senin Cemal'e daha bir ilgi göstermen de gözümden kaçmadı hani. Al keşkeyi ye demeler falan. Aşkım haksız mıyım? Her şeyi gördüm ben. Niye saklıyorsun ki?
Ya yok öyle bir şey çünkü. Ya sen onu boş ver de şu yıldızlara bakar mısın? İstanbul'da bu kadar görebiliyor muyuz?
Ah, ah, çabuk, çabuk aşkım bir dilek tut, bir dilek tut.
Vay arkadaş ne kaydı be. Dilek tuttun mu lan?
Tuttum lan. Tutmam mı?
Ee, ne tuttun?
Sana ne lan? Her şeyi merak edip durun.
Tamam tamam. Biz de birazdan çıkıyoruz o zaman. Hadi Cemal yoldaymış. Acele edin biraz.
Yok ben gelmeyeceğim ya. Şu internet olayını halletmem lazım.
Aa, tatlım ben de gelmeyeyim. Siz Cemal'le beraber gidin. Ee, biz babaannemle vakit geçireceğiz değil mi Tontişim?
İyi. Peki o zaman. Ha, Cemal arıyor galiba. Efendim?
Hemen kapının önüne gel, konuşmamız lazım.
Gelemem.
Hemen buraya gel yoksa ben geliyorum içeri.
Üf, tamam dur. İyi hadi ben kaçtım. <laughs> Hadi görüşürüz. Ne oldu, ne var?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya?
Hiçbir şey. Ha bak işte bahsettiğim buydu Kaan. Hiçbir şey yapmıyorum. O yüzden bence vakit kaybetme, dön sen de.
Tut, ya sen bana bak Gül. Bana bak. Sen benim çadırımı yaktırarak beni bu köyden göndereceğini sanıyorsan çok yanılıyorsun.
Kaan ne çadırı ya? Anlamadım, ne, ne çadırı?
Ya anlamadın. Tuttuğun iki tane adam gönderdin, benim çadırımı yaktırdın. Bir tanesi de o köylü çocuk değil mi? Cemal midir nedir?
Kaan saçmalama ya. Ben niye senin çadırını yaktırayım?
Sen gidip beni bir köylü çocukla kıskandırmaya çalışıyorsan bunu da yaparsın. Ya.
Ya,
Yoksa senden başka kimin problemi var benimle bu köyde? Ha?
ya Allah aşkına bir git ya. Konuşulmuyor seninle.
Yalan mı? Ha? Bak gidip bana şimdi bir tane zavallı bir köy çocuğuna aşık olduğunu söylemeyeceksin herhalde değil mi? Bunu sırf beni kıskandırmak için yapıyorsun. Bak sadece bana olan kinin yüzünden gidip o zavallı çocuğun duygularıyla oynuyorsun. Ayıp be.
Zavallı olan sensin Kaan.
Olabilir. Ama en azından senin kadar değil.
Allah aşkına ya git başımdan ya.
Hemen sıkışınca gitme şimdiden ya. Gül, bana bak. Benim Kaan. Bir vakitler kollarında mutlu olduğun, uyuduğun adam.
Ta ki başka bir kadını kollarına alana kadar ama.
Ya yapmadım. Yapmadım diyorum.
Yaptın Kaan.
Yapmadım.
Yaptın.
Ya yapmadım ya, yapmadım ya.
Ya Kaan yalan söyleme, yaptın ve bitti işte. Sen bizi ve kendini beni bitirdin.
Gül, ben bütün bu saçmalığa sadece seni ne kadar çok sevdiğimi ispat etmek için katlanıyorum biliyor musun?
He katlanma.
Katlanmayayım mı? Hı, olur. O zaman ben gideyim söyleyeyim herkese. Gül benim eski nişanlım diyeyim ha? Olur mu? Bağırayım.
Kaan. Yapamazsın ya. Söz verdin.
Demek bana güveniyorsun. Bana güveniyor musun? Güvenmiyor musun? Güveniyor musun, güvenmiyor musun Gül?
Güvenmiyorum Kaan, güvenmiyorum. Kaan sakın. Bak sakın.
Ne güzel tesadüf değil mi?
Yapma. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın kardeşim.
Günaydın, günaydın. Hayırdır? Bir sorun mu var?
Yok, yok. Biz Kaan Bey'le karşılaştık da sohbet ediyorduk biraz.
Ha.
Evet. Kısa ama derin bir sohbet oldu değil mi Gül Hanım? Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü Gül ve ben, yani ikimiz,
Siz?
ikimiz de İstanbulluyuz. <laughs> Ee, İstanbul'da büyük bir şehir, dolayısıyla konuşulacak çok şey oluyor. Burası gibi küçük değil tabii.
Doğru.
Neyse o zaman biz sonra sohbet ederiz. Ee, işbaşı yapmak lazım değil mi?
Ha, Gül bizim işlerin başına geçiverdi. Ahırlara gidip dururuz.
Öyle mi?
İnekler bizi bekle.
Ha. <laughs> E, inekleri bekletmeyin o zaman Gül Hanım.
Gel Gül buyur.
Görüşürüz tabii, aynı köyde yaşıyoruz nasıl olsa.
Kolay gelsin.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Ya o İstanbullu doktor canını sıkmadı değil mi?
Yok ya, nereden çıkardın?
Ne bileyim. Dün İstanbul'dan kaçtığını söyledin. Bugün de doktorla İstanbul hakkında konuştuysan canın sıkılmış olabilir diye düşündüm.
E, yok ya. İstanbul'dan konu açılınca öyle daraldım biraz. Öyle trafiği falan aklıma geldi.
Trafiğe mi sıkıldın sen?
Hı.
Tamam. Bak şimdi sana nasıl unutturuyorum İstanbul trafiği.
Ne güzel oluyor böyle. Böyle gidince hiç arkanı göremiyorsun ya. Arkanda bıraktıklarını da.
Biz özellikle kimyasal yem kullanmıyoruz ki sütlerimiz organik olsun. Ama bu sefer de ineklerin süt verimi düşüyor.
Tabii verimliliği arttırmak gerekiyor değil mi?
Tabii.
Aa, ben bir haber görmüştüm. Bir adam ineğinden daha fazla süt alabilmek için klasik müzik dinletiyordu.
Klasik müzik.
Evet.
İnekleri.
Ya vallahi bak doğru söylüyorum.
Ya Gül, inek ne anlar müzikten ya?
Tamam o zaman deneyeceğiz.
Deney.
Hadi.
İyi, tamam hadi deneyelim. Geç. Sevdiler mi ne?
Bilmiyorum. <laughs>
Yakın kulağına. Gel biraz da bunlara binelim.
Bak sevdiler sanki. Bak sevdiler galiba.
Cemal.
Hah.
Sana bir soru sorabilir miyim?
Sor tabii.
Ya hani bir kız seviyorum demiştin ya. Kim o?
Ha, ya yok öyle birisi. Şu Kamuran mevzu kapansın diye öyle demiştim. Benim kalbim boş.
Hadi ya.
Öyle vallahi.
Cemal. Bana süt sağmayı öğretsene.
Süt mü sağmak istiyorsun?
E, evet. Madem artık bu işi yapacağım, en temelinden başlamam lazım değil mi?
Doğru diyorsun vallahi. E hadi gel. Olacak gibi de.
Üf, olmuyor ya.
E ya dur göstereyim dur ver. Öyle değil bak.
Ya ben de aynısını yapıyorum. Niye be-
Parmağıma bak.
Ya ben niye beceremiyorum bunu?
Al. Tamam çözdün sen bu işi. Oldu mu işte?
Ay bir şey oldu.